Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi hafta sonları diliyorum herkese. Evet, analizimizin konusu borsa olacaktır ve haftanın son iki günü itibariyle bayram sonu tatilimizin sona ermesiyle birlikte borsamızda %3'e yakın bir yükseliş kaydedildi. Yine bankacılık endeksi %5,5 civarındaki artışıyla ön planda yer aldı. Değerli arkadaşlar, bu hafta çok önemli olacak. Yani yeni hafta çok önemli olacak. Zira vade sonu diye adlandırmış olduğumuz bir süreç yaşanacak. Bayramdan sonra yatırımcıların her ne kadar son iki günde göstermiş oldukları bir gelişim vardı. Bu bayram öncesindeki takas avantajının da yaratmış olduğu, vergiyle alakalı olarak şaibelerin biraz olsun giderilmiş olmasının yaratmış olduğu bir cesaret de vardı. Ama tekrar ifade ediyorum, bu önümüzdeki hafta gerçekten çok önemli olacak. Gerek endeks kontratlarında gerekse tüm hisse, daha doğrusu VİOP'a kote olmuş olan hisselerde ve diğer enstrümanlarda vade sonu münasebetiyle vade atlatmalar gerçekleşecek. Kıymetli arkadaşlar, bu hususun detaylarına şu anda girmeyeceğim. Zira geçen hafta da ilan ettiğim gibi daha detaylı ve daha ayrıntılı analizleri, sektörel VİOP'un etkileri veya VİOP'ta hangi pozisyonlar alınarak endeksi ne yöne taşımak istediklerine dair bir takım ipuçlarını Borsa Pivot üyelerine özel olarak aktardığım analizlerimde bulacaksınız. Ve hafta içerisinde de gerek sabah saatlerinde seans öncesi, pardon, öğlenden önce ve yine öğleden sonra akşam saatlerine doğru kapanışa yakın bir şekilde gidişat nedir, anlık gelişmeler nedir, nasıl bir stratejiyle bir gün sonraya veya gün içerisindeki gelişmelere tanık olabiliriz yönünde sizlere daha sıcak bilgiler aktarmayı planlıyorum. Ancak lütfen borsapivot.com üyeleri sitemizin üyelerine özel bu yorumların olacağını bir kere daha hatırlatmış olayım. Rutin analizlerim tüm sosyal medya mecralarında devam edecektir zaten. Evet, dedik ki %3 civarındaki bir artışla yine bankacılık sektörünün önderliğinde haftayı 10.771 seviyesinden tamamlamış bulunuyoruz. 10.771 seviyesi 11.088 ila görmüş olduğumuz tarihi TL bazlı zirveye yakın bir nokta ve endeks özellikle bayram öncesinden itibaren önemli bir performans gösterdi. 10.000 aşağısına bir sarkma yaşandı ve 9.958 seviyesinden başlayan yükselişini neredeyse 10-15 gün süren veya 2 haftaya yakın süren sıkıntılı kayıplı süreçteki zararlarını birkaç gün içerisinde geri almayı başardı. Yurt dışında önemli bir sorun yok. 40 bine yaklaşma eğilimi içerisindeki Amerika'yı görmekteyiz. Dolarda bir miktar hareketlilik var. Dolar içinde bu hafta sonu bir analiz aktaracağım mutlaka. Altın fiyatları Özellikle Fed'in faiz kararına yönelik olarak beklentilerin Eylül ayında bu indirimlerin başlayabileceği yönündeki beklentiler dahilinde bir miktar gevşek seyrediyor ve Brent petrol ise 84 üzerindeki konumunu devam ettirmekte. Dolar endeksi 106 seviyesine yaklaşımla biraz da hareketli görünüyor. Dolar endeksindeki hareketlilik Euro'nun bir miktar gevşemesine sebebiyet veriyor. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, 120 dakikalık grafiğimize baktığımız zaman 11.088 seviyesinden arkadaşlar 120 dakikalık grafikteyiz. Bir kere daha ifade ediyorum. 11.088 seviyesinden başlayan geri çekilmede sistemimiz benim kullandığım ve birebir eğitimler vermekte olduğum öğrencilerimin de bilgisayarlarına entegre etmiş olduğum bu sistem en iyi hareketli ortalama ve birkaç önemli hususu içerinde bulunduran bir formüldür. Şu noktada vermiş olduğum 10.156 en düşük seviye görüldükten sonra vermiş olduğu bir sinyal var 10.207 kapanışıyla ve arkasından geldiği nokta 11.088 olmuş ve sonrasında ise en yakın zamanda verdiği sat sinyali 10.750'ler civarında bir sat sinyali veriyor. En son itibarla ise arkadaşlar 10.150'ler civarında al sinyaline dönerek bu al sinyalini 120 dakikalık periyotta devam ettiriyor. Efendim 10.656 seviyesi an itibariyle önemli bir desteğimiz 120 dakikalık grafikler veya gün içi grafikler adına. Bu desteğin kırılmaması lazım ki 10.846 seviyesine ulaşabilelim. 10.846 seviyesinin aşılması durumunda burası minimum arkadaşlar, minimum iki defa 120 dakikalık grafikler itibariyle iki defa 120 dakikalık süreçte 10.850 üzerinde kalıyorsak 11.000'in aşılma olasılığı gittikçe artmıştır. 11.000 üzerinde ise nerelere gideceğimizi birazdan izah edeceğim sevgili dostlar. Ve arkadaşlar eğer ki 10.846 seviyesine doğru yaklaşımda bir zorlanma olursa 10.656 hatta 10.500'lere doğru bir geri çekilme riskimizin de olduğunu ifade etmek gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, geçtiğimiz hafta aktarmış olduğum analizimde 10.650-10.750 bölgesine doğru bir atağın beklenebileceğini, ancak bu bölgenin belki kısa anlamda bir soluklanma evresi olarak değerlendirilebileceğini vurgulamıştım. Nitekim iki günlük süreçte 10.750 üzerinde tutunmak için çaba gösteren ama daha da ileri gitmek hususunda ise güç bulamayan bir endeks gördük. Fakat kapanışın 10.700'ler seviyesi civarı 10.771 seviyesinde gerçekleşmesi son derece şık bir teknik kapanış oldu şeklinde yorumlanabilir.
Bu bölgenin aşılması ise önem arz ediyor. Şimdi sevgili dostlar, gelelim bu grafiğimizden ayrılıp da günlük grafiklerimiz bazında efendim 11.088 tepe noktasıyla son dönemlerde gördüğümüz 9.958 seviyesindeki dip noktasını referans aldığımız zaman evet yine 10.656 seviyesi ve 10.523 seviyeleri karşımıza çıkıyor. Zira grafik biri 120 dakikalıktı, birisi günlük grafik. Her ikisinin de tepe ve dip noktaları aynı olduğu için sonuç aynı. 10.846 seviyesi geçilmesi gereken önemli bir direnç konumunda. Bu direncin geçilmesi hususunu yakından izlemek gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, buradan da ayrılalım ve günlük grafiğimizde şayet 10.846 diye adlandırdığımız seviye geçilecek olursa Fibonacci Impulse dediğimiz teknik bize ne diyor? Öncelikle arkadaşlar Haluk göstergesine bakalım. Haluk göstergesi bize şu noktaya kadar yaşanmış olan gerilemeden sonra geçmişte de tepki bulduğu nokta yine benzer bir seviye imiş ve buradan başlattığı hareketliliğinde bize 9958 en düşük seviye görüldü ve 10.051 seviyesinde kapanış yaşandığı anda Haluk göstergesi yeşile dönüyor ve diyor ki ben artık yeteri kadar düştüm, toparlanma ve tepki verme eğilimine girdim diye bizi bilgilendiriyor. Özetle en erken sinyali buradan alıyoruz. Kaldı ki bize sat sinyalini de arkadaşlar 10.900'lerden vermiş, şurada kırmızıya dönmekle. Evet, göstergemiz oldukça olumlu bir ivme ile yukarı doğru yönelmiş durumda. 70 seviyesi şurası, en üstteki kırmızı çizgimiz 70 seviyesi. Bu seviyeye doğru yaklaşımlar devam ederse ki görünüş itibariyle bu yaklaşımın devam edeceği yönünde bir izlenim ifade edilebilir. Güçlü bir şekilde yukarıya gidiyor ve bu göstergede bir bozulma olmaz ise hedefi 70 seviyesi olacaktır. Dolayısıyla göstergenin 70 seviyesine doğru hareketlilik endeksin daha da güç kazandığı anlamına gelir. Bu da 11.000 seviyesinin aşılarak daha öte noktalara gidilmesi manasına gelebilir. 11.009 seviyesi önemli bir Fibonacci Impulse direnç noktasıymış. Bu seviyenin aşılması, yani 10.850 seviyesinin üzerine çıkıp da yerleşerek buralarda kapanışlar yaptığımız anda kıymetli arkadaşlar 11.000 seviyesinin şuradaki ivmeyi de dikkate almak kaydıyla, Haluk göstergesinin göstermiş olduğu ivmeyi de dikkate almak kaydıyla 11.659 seviyesine doğru yönelimin olma olasılığı teknik manada büyük bir ehemmiyet kazanacaktır. Evet, 11.659. 11.088 seviyesi bizim özellikle Yapı Kredi Bankası'nın Araplara satışı vesaire haberiyle birlikte anlık bir coşkuyla gördüğümüz bir seviye. Burası için çok güçlü, çok kuvvetli bir direnç muamelesi yapmak, böyle bir beklenti içerisinde olmanın doğru olmadığını, kolaylıkla kırılıp aşılabilecek bir direnç olduğu kanaatimi koruyorum ve dediğim gibi 11.656, 659, 11.650 seviyesine doğru yaklaşımlarda dikkatli olunmalı. Çünkü 10.000 civarlarından alım yapmış olanlar bu seviyeye doğru yaklaşık 15, 16, 17 civarındaki bir karlılıklarından bir miktar realize etme niyetinde olabilir. Düne kadar 10.000 seviyesini destek olarak yaptık mı yapmadık mı sorgusu olurken bu kez 11.000 seviyesi destek oldu mu şeklinde bir sorgulama gündeme gelebilir. Hele ki vade sonu olması münasebetiyle de, ki bunu Borsa Pivot üyelerine özgün olarak aktaracağım analizimde çok daha detaylı bir şekilde hisse bazlı ve sektör bazlı da inceleyeceğim bu hafta sonu itibariyle. Burada arkadaşlar 11.650'nin üzerine de çıkılması mümkündür ama bu dirence dikkat etmemiz lazım. 11.650, 12.000 bölgesi yakından izlenmesi gereken bir seviye. Çünkü endeksin bir kez daha 11.000 seviyesi destek midir değil midir noktasında bir sorgulama yapma ihtiyacı gündeme gelebilir. Efendim haftalık bazdaki bir grafik ve dolar bazlı bir grafik. Dolar bazlı grafiğimizde 350 sent civarlarına doğru yaklaştık. Ana hedef 400 seviyeleri şu noktalar arkadaşlar. Ama biz buradan bir geri dönüş yaşadık. Zira dolarda 32.80'lere doğru bir atak oldu ve sonuç itibariyle dolar bazında 328 seviyesinden bir kapanış yaşandı. 323-24 seviyesi dolar bazlı desteğimiz şu noktalarda, şu noktalarda görmüş olduğumuz seviyeler bize 324 dolar seviyesinin önemini ifade ediyor ve 400 dolar hedefimiz ise biz eğer dolarda 35-40 gibi seviyeleri göreceksek çarpı 400 dediğimiz zaman yaklaşık 14.000 15.000 gibi rakamların endeks adına mümkün olabileceğini hesabını da çıkarmış olabiliriz. Bu açıdan dolar bazında da piyasaya, endekse veya hisselere bakarken dolar kurundaki gelişimi ve direnç noktası olarak ilk önce önümüzde bulunan 400 dolar seviyesindeki direncin aşılması gerektiğini, buraya doğru yaklaşımlarda da bir zorlanma olabileceğini hesaba katmak gerekecektir. Dolardaki hareketliliğin zayıflaması, endeksteki hareketliliğin artması doğal olarak endeksin biraz daha yukarı doğru yönelimine etken olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, bankacılık endeksine baktığımız zaman ise önceleri çizmiş olduğum bir kanal vardı. Şu birinci en alttaki ve orta nokta, buranın geçilmesi ve aşılması durumunda yeni bir kanal açılabileceğini ve açılacak olan bu kanalın ise 18.200 seviyesine kadar gidebilecek bir yükselişin işareti olabileceğini vurgulamıştım. Şu an itibariyle arkadaşlar orta bandımız artık destek durumunda. Yani 15.550 seviyesi bir destek, pardon, 14.628 seviyesi artık bir destek konumunda. Bu desteğin altına gelmeyelim. Bu desteğin altına gelmediğimiz müddetçe 18.000'lere doğru bankacılık sektöründeki ilerleme devam edebilir. Haluk göstergesi de haftalık bazda görünümün olumlu olduğunu ve 70 seviyesi şuradaki en üst seviye olan bu seviyeye doğru bir gitme niyetinin mevcudiyetini vurgulamakta diyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Şimdi sevgili dostlar, bu haftaya dair özellikle ne yapılması lazım? Bir kere bilmemiz gereken en önemli kritik durum pivot değerlerimizin ne olduğu. Sevgili arkadaşlar, borsapivot.com isimli sitemiz bütün emtialar, gerek VİOP, gerek kripto para, gerekse yurt içi ve yurt dışı endeks bazında sizlere günlük, haftalık ve aylık pivot değerlerini, yani denge değerlerini veriyor. Bu denge değerinin altında ise gerileme olabilir diyor ve bu gerilemenin de öncelikle birinci destek, sonra iki, sonra üçüncü desteğe kadar devam edeceğini vurguluyor. Direnç noktalarımız ise yükselişlerde dikkat edilmesi gereken noktalardır. Endeks adına pazartesi günü için 10.761 seviyesi bir destek, 10.729'a kadar gevşeyebilirsin. Hatta hatta 10.676'ya kadar bile gevşeyebilirsin ama hızlıca 10.700 üzerine çıkabiliyorsan ve burada tutunmayı başarıyorsan 10.814, sonrasında 10.846 ve en nihayetinde 10.900'e kadar gitme potansiyelin teknik olarak var diyor. Haftalık bazda konuya baktığımız zaman ise benzer sonuçları göreceğiz. Çünkü geçtiğimiz haftanın sadece 2 güne ait verisi pivot sistemimize yansıyabildi. Bunlar da arkadaşlar yine 10.883 seviyesine işaret ediyor. 10.726 aşağısına gelmemelisin diyor. 10.950 ve 11.107 seviyeleri bu hafta görülebilmesi olası olan seviyeler. Ay bazında konuya baktığımız zaman ki esas önemli olan seviye burası olacaktır. Ayın son haftasına girmiş bulunuyoruz veya giriyoruz. Bu durumda arkadaşlar 10.481 seviyesinin üzerinde net olarak kalmalıyız. Bu bir. Bu seviyenin üzerinde kalındıkça 10.926 veya biz buna 11.000 diyelim. 11.000 seviyesi ana hedefimiz. Şu anda da 10.771 ila kapandık. Pazartesi günü 11.000'li seviyelerin test edilmesi, zorlanması içten bile değil. Buranın geçilmesi ve aşılması durumunda belki 10.700'lere, 10.650'lere kadar bir gerileme olacaktır. Ama bu seans içi bir gerileme olabilir, anlık bir gerileme olabilir. Bunun mütakibinde 11.533 seviyesi ve hatta ve hatta 11.978 seviyesi dahi teknik anlamda bu hafta veya bu ay diyelim, artık ayda da diyebiliriz, hafta da diyebiliriz. Son haftaya girdiğimiz için görülebilir. Ama önemli olan konu arkadaşlar, 12.000'lere bu hafta gideriz, gitmeyiz, gidebiliriz, gidemeyiz. Bu biraz da coşkuyla alakalı bir şey. Endekse olan ilgiyle alakalı olan bir şey, büyüklerin atacağı adımlarla alakalı olan bir şey. Bunun detaylarını Borsa Pivot üyelerine yönelik olarak aktaracağım analizimde teferruatlı bir şekilde vereceğim. Kimler ne yapıyor ve hangi pozisyonlara alıyorlar diye. Ama 11.500 seviyesinin bu hafta görülme olasılığı veya bu seviyelere doğru yaklaşımın bu hafta görülme olasılığının yüksek olduğunu hem vurguluyorum ve aynı zamanda da haftanın Ve de vadenin, daha doğrusu Haziran vadenin son günleri ve son haftası olma münasebetiyle de buradan kar satışlarının gelme, pozisyon değiştirme, yeni vadeye VİOP anlamında atlama, vade atlatma işlemleri gereğince endekse bu konu özelinde bir baskı oluşması ve son dönemlerdeki %15, %16 gibi çok kısa süreli yükselişin mini bir kar realizasyonunun olabilme ihtimaline karşı da uyarıda bulunmak istiyorum değerli arkadaşlar. Bu sitemizin bu sayfası veya bütün sayfaları, bütün hisseler bazında da aynı şekilde olmak kaydıyla ve teknik sinyallerimiz bulunuyor. Günlük al sat sinyalleri üretenler, efendim pivot değerleri ve pivotun üzerinde kapanmış olanlar, para girişler, çıkışlar vesaire 3 gün, 5 gün, 10 gün, 20 gün gibi süreci dahi dikkate alarak belli tarih aralıklarında izleyebileceğiniz, değerlendirebileceğiniz bir özelliğe haizdir diyor. Şimdilik müsaadelerinizle sizlere çok iyi bir hafta sonu diliyor ve yeni haftada daha güzel kazançlar elde etmeniz ve sağlık ve huzur temennilerimle hoşça kalın. Yeni analizlerde görüşmek üzere.